Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan sağlıklı bir omurgaya sahip olmak
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu anlatıyor.
daha fazlası Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'yla şimdi fizyoterapist Hürkan Akkuzu önemli uyarılarıyla iyi fikirde. Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan hayat kurtaracak önemli.
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu merak edilenleri sizin için anlatıyor. Şimdi.
Lütfen kanalımızı desteklemek için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Evde yapabileceğiniz en etkili egzersiz önerileri. Omurga sağlığına dair hayat kurtaran tavsiyeler fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan.
Arkadaşlarımızdan. Tolga, öncelikle Cevahir Hanım'ın sorduğu soruya sen bizzat cevap ver. Ne gibi şikayetin var? Neden ağrılan oluyor? Direkt burada canlı canlı hemen örneğini göreceğiz.
Ben spor yaptıktan sonra, özellikle antrenmanlardan sonra ters hareket mi yapıyorum onu tam bilmiyorum ama sırt ağrıları, onun harici boyun ağrısı, bu gibi ağrılar yaşıyorum yani, çok yaşıyorum.
Bunları çok yaşıyoruz. Zaten birlikte değerlendirelim. Yani burada bir fizyoterapist olmadan da bir hanımefendi ya da bir insani olarak baktığımız zaman Tolga'da ne gibi bir bozukluk olduğuna herkes evde de bakıp değerlendirebilir. Ne görüyorsunuz? Tolga, tamamen yandırabilir misin? Hatta kamerayı şöyle alalım. Böyle. Jimmy bize iyi alıyorsa müthiş, çok güzel. Tolga'da bir defa kamburluk durumu var. Ben buradan görebiliyorum elimin altında.
Evet.
Baş biraz daha önde. Dikkat ettiniz mi? Şimdi ben söyleyince biraz... <laughs>
O bende de var.
Evet. Hemen sizi de toparlarız burada Cevahir Hanım, hiç merak etmeyin. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Tolga'da yapmış olduğu antrenmana, yanlış antrenmanlara bağlı olarak ya da vatandaş, insanlar neden ağrı yaşıyor? Stres temel olarak bir. İkincisi kaygı, korku, bu psikolojik sıkıntılar geçtikten sonra, çünkü onlar ne yapıyor? Çok kendimizi kastığımız için omurgaya verilen yük artıyor. Kaslarımızda kas kasılmaları, kas spazmları meydana geliyor. Bu da ister istemez duruş bozukluğuna, boyun sırtla ilgili omurgadaki omur eğriliklerine vesile oluyor. Şimdi biz burada Tolga'yı doğru söylüyorum. Allah'ın izniyle hemen anda burada şimdi bir toparlamaya çalışacağız. Toparlayabilir miyiz?
Muhtemelen spor yaptığından kaynaklı esneklik de yoktur diye düşünüyorum. Var mı?
Harika, süper. Bence siz de fizyoterapist olmalısınız.
Yok.
<laughs> Çok güzel. Tabii ki. Çünkü erkeklerin kas anatomisi hanımefendilere göre daha kalındır.
Kalın.
Kas lifleri. O yüzden esneklik elbette erkeklerde aramayacağız. Yani spor yaptığı için üzerine de bir de kasları da kuvvetlendirdiği için artı bir kas spazmı olabilir. Ama biz şimdi Tolga'nın özellikle sırt ve boyundaki duruş bozukluğuna yönelik ve ağırlığa yönelik hemen anında burada manuel terapi tekniği ya da Avrupa'da Hürkan Akkuzu dokunuşları olarak geçer. Tolga üzerinde inşallah göstereceğiz. Tamam?
Başlayalım mı? Hazır mıyız Tolga?
Başlayalım.
Hazır.
Şimdi buraya medimizi aldık, değil mi?
Evet.
Şimdi Tolga'yı şöyle yapalım. Ben şurada bir yastık getirdim. Hemen yüzüstü pozisyonda şöyle Tolga'yı buraya alalım. Buraya yüzüstü pozisyonda yatabilir misin Tolga? Harika. Kollar şöyle yapalım Tolga'cığım. Kolları şöyle yan. Hiç kasma kendini. Harika. Başını bırak. Şimdi açıya dikkat edelim. Şöyle. Tolga'cığım hiç kasma. Çok rahat. Kamburluk açımız daha çok arttı. Değil mi?
Evet.
Hafiften burada bir kamburluğumuz var. Ya Allah bismillah deyip toparlayalım. <laughs> Hazır mıyız? Tolga hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi sana bazı komutlar vereceğim. Derin nefes al ve ver diye. Ondan sonraki süreçte heyecan var mı?
Çok merak ediyorum. <laughs> Var, birdenbire bir şey olacak herhalde.
Evet. Ufak bir uygulama yapacağız. Tolgacığım hafiften şöyle yardımcı olayım. Tamam. Şimdi uzanabilirsin. Kollar hafif önde. Hiç kasma kendini. Başını kameraya doğru dönebilirsin. Herkes senin şu mutlu olduğun anı bir görsün, gözlemlesin. Anlaştık mı? Tamam. Şimdi sırtına yönelik, özellikle tam kamburluk açısında duruş bozukluğuna yönelik bir uygulama yapacağım. Derin nefes al. Ver. Ver, ver, ver nefesini. Ver, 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 ver. Oh, süper. Çok iyi. Kalkabilirsin. Ayakta yapalım biraz da. Olur mu? Çok iyi.
Şimdi
Şimdi omurgayı biz toparlamaya çalışıyoruz. Arkanı dön bana. Şimdi Tolga'yı yan alalım. Bir yastık koydum. Yine tekrar ellerini ensene al. Tolga'yı şimdi kamburluk açısına göre hafiften biraz daha Tolga göstereyim sana. Cevahir Hanım, asistanımız olarak sizden destek alalım.
alayım ben. <laughs> Seve seve.
Şöyle tam ensenin burada ellerini kenetle. Bunları ne dedik? Bir meslektaşım yapacak. Harikasın. Adam zaten sporcu, muhteşem. Vallahi karizmayı çizdireceğiz adamda ama <laughs> yapacak bir şey yok. Evet. Tolga hiç kasma kendini.
Tamam.
Hafif kamburunu çıkar. Minnacık. Çok güzel. Derin nefes al. Ver. Çok güzel. Gayet iyi.
Çıtırdadı mı yine?
Ufaktan.
Çok ufak tamam.
Evet. Aynı zamanda da şimdi boynuyla ilgili, pardon Tolga, sorunlar olduğu için ben sandalyeyi şöyle alayım. Otur Tolga buraya. Bir de orayı da açıyla toparlayalım tamamen. Harika. Şimdi siz böyle gelin.
Hı hı.
Sesleri duyalım.
Evet, o sesi duymak istiyorum.
Evet. Derin nefes. Burnundan aldık, ağızdan ver. Ver, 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 ver.
<gasps> Ay, <laughs> o ne?
Çok <laughs> süper.
Birden sanki boyun kırıldı gibi hissettim ama.
Yok. Allah saklasın. Şimdi Tolga'yı hemen toparlayalım, gönderelim. Egzersizleri başlayalım. Çok zamanımız yok çünkü. Derin nefes al. Ver.
Ay.
Süper. Okey. Bir de bu tarafa kontrol edelim. Kusura bakmayın. Tolga, seni hemen toparlamamız lazım o yüzden. Bana bırak. Ondan sonra yorumları alacağız senden, tamam mı? Duruşunu da kontrol edeceğiz. Şuraya da bakayım. Bu açı çok iyi. Süper. Çok güzel. Bir de şuradaki açımıza bakalım. Bu kol bende Tolga. Harika. Çok fazla kaslı da olduğu için bunları her baba yiğit yapamaz yani. O net bir şekilde söyleyeyim. Sizde de var değil mi? Ama siz de oturtup bir deneyelim. Panik yapmayın.
Olur.
Derin nefes. Verin. Çok güzel. Gayet iyi. Tolga, kalkabilirsin.
Teşekkür.
Yan dön. Harika. Tamamen yan. Şöyle kameraya doğru. Şimdi Tolga'da dik dur. Esas duruş pozisyonu. Hah, askerlik yaptın mı?
Yok.
Yap. Her Türk asker doğar. Tamam Tolga, unutma. Evet. Şimdi Tolga'daki dikkat ederseniz Cevahir Hanım, buyurun yanıma gelin. Birlikte bakalım. Gelin yanıma, gelin.
Bakalım. Ben şimdi korktum.
Daha hiç siz panik yapmayın.
Hani bana yapacaksınız diye söylediniz ya. Onu
Siz panik yapmayın. Dikkat ettiyseniz Tolga daha dik duruyor.
Evet.
Kamburluk açısı biraz daha toparladı ve baş biraz daha geriye doğru geldi. Çok birkaç tane çok minik uygulama yaptık. Ama Tolga'nın kendini koruyabilmesi için de çok etkili, çok basit egzersizler göstereceğiz. Onları da yaptığı zaman nasılsın Tolga?
Şu özellikle orada da bir rahatlama hissediyorum. Sırt.
Rahatlama hissediyorsun.
Sırt ağrısı için.
Hı hı, sırt ağrısı için.
Çok iyi. Boyun, başların nasıl?
Yanma vardı, o yok mesela. Çok rahat onlarda.
Çok daha rahat değil mi?
Evet.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Sen git bence.
Şimdi
Şimdi hemen egzersizlere başlayalım.
Sağ ol.
Cem.
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan sağlıklı bir omurgaya sahip olmak
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu anlatıyor.
daha fazlası Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'yla şimdi Fizyoterapist Hürkan Akkuzu önemli uyarılarıyla iyi fikirde. Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan hayat kurtaracak öneri.
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu merak edilenleri sizin için anlatıyor. Şimdi.
Lütfen kanalımızı desteklemek için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.